Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars detay oynuyoruz. Hemen şuradan ayarlardan kapatayım. Benim sesimi hiç kimse kapatamaz. Benim sesimi. Neyse arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi Brawl Stars detay yapıyoruz. İlk detayımız. Evet arkadaşlar, yanımda da hocam var. Barbar Kral ile hemen yapayım. O yüzden azıcık bekleteceğim seni, tamam mı? Az bekle. Diyor ki Barbar Kral bu ateş ettiğinde altın düşürüyormuş. Oğlum altın değil ki lan, mermi lan o. Vuracaksın, ne diyorsun? Aa düşürüyor, bak bak. Bak öne bak öne. Aa 3 tane düşürdü bak.
Aynen.
Bak düşürüyor. Lan. Bu doğruymuş. Doğru mu doğru.
İlk efsanemiz doğru.
Tamam. İlkimiz doğruymuş. İkincisi de arkadaşlar, oyuna ilk başladığımızda hep aynı karakterler geliyor arkadaşlar. Rakip olarak rakip Shelly, Colt, Dynamike. Nasıl deneyelim? Deneyelim mi? Deneyelim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Bakalım gelecek mi sen? Sen ne diyorsun? Gelir mi be? Gelecek mi?
Bence gelecek.
Aha geldiler lan. Aha geldiler. Aa biz de aynıyız lan. Aha Dynamike, Colt, Shelly. İlk karakterimiz bizim her zaman Shelly. Bu bence doğru arkadaşlar yani. Hani biz de öyle olduk. Bu doğrudur yani. Bence doğrudur kardeşim. Neyse ben size burada çok tutmayayım. Siz bir 10 saniyeliğine şey yapın. Gidin. Evet arkadaşlar, gene de geldik arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar daha demin. Şimdi sabahtan beri uğraşıyoruz ki bir dakika şimdi bu hesabı yine giriş yapalım. Bu videoda emek var arkadaşlar. Emek. Emek. Bir emek var. Hadi. Yani emeklere lütfen saygı. Evet, bir arkadaşımız demiş ki Sprout'un içinde Sprout'un içinde ne var? Demiş ki Sprout'un içinde Rosa'nın kafası var. Rosa'nın başı var, başı. Rosa'nın başı var. Bakalım. Nasıl oluyor?
Olabilir.
Bu arkasındaki şey mi söylüyor acaba? Aa şu arka var ya, bir döndür.
Hayır şu çehre var ya bak. Buraları söylüyor. Bak dur. Sen şey yapma.
Onu mu diyor?
Bak. Görüyor musun?
Ha.
Benziyor aynen.
Şu kafası şey mi? Tamam ama çok benzemiyor arkadaşlar. Yani o değil yani.
Saç olmazsa
O değil. Arkadaş ona benziyor ama o değil yani. O başka bir şey. Şu o kalp gibi atıyor yani. O bir hayat şeyiymiş. Diyor ki Emz'in çantasında Surge'ün yüzü var. Evet bakalım. Sence benziyor mu?
Ne?
Hatta diğerini çevirelim. Bunun şeyin çantasında Surge'ün yüzü varmış diyor. Bakalım bir.
Soracağım.
Surge'e bakalım bir de. Çok benzemiyor ama benziyor.
Bakalım.
Bu biraz oradaki kişi daha biraz daha böyle daha bir sert galiba.
Aynen ya, benziyor.
Gözleri benziyor ama birazcık daha bu sert gibi ama.
Benziyor.
Elimizdeki daha sert.
Ağzı da açık. Aynen.
Bu benziyor. Bu güzel. Evet şimdi dostluk maçı açıyorum ona göre. Dur lan. Bu ne oğlum, bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Dostluk maçı açamıyoruz. Sen bir çık.
Şey çık.
Sen bir çık. Dur şunu şöyle alayım. Açalım hemen dostluk maçı. Ağzına tüküreceğim şimdi bu arada. Şimdi dostluk maçı açıyoruz.
Ben de
Boş alan.
En altta aynen.
Boş alan arkadaş. Buna boş konuşuyor.
Beni de çağır.
Seni rakip olarak alayım mı? Rakip olarak mı alayım?
Al al rakip al. Vurmayacağım.
Kardeşim. Bence rakip olarak gel gel yanıma gel. Gel benim yanıma gel. Gel başlıyoruz. Çek hızlı. Heh.
Leon'la gittim.
Burada arkadaşlar solda balıkçının balığı varmış. Nerede lan? Sen balık görüyor musun? Ha, tamam şu arkada. Arkada arkada. Bak ölmüş. Gözlere bak gözlere.
Ne?
Bak oğlum arkada lan. Bak şurada. Ateş ediyorum.
Eline göstersen.
Bak. Bak orada. Bu Clash Royale'deki balıkçının balığıymış.
Dur lan şu adam yardım edecek.
Biz şimdi nasıl çıkacağız buradan?
Oynayacağız.
Uğurcan ölelim.
Bir oyuna gidelim ya.
Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Ne oyna oyna bir şey olmaz.
Ya oğlum biz buradan çıkmamız lazım.
Ya kazanan hemen direkt ya işte bir şey olmaz.
Ya kazanamazsak?
Ayıp ediyorsun.
Ya kazanamazsak Uğurcan?
Ayıp ediyorsun.
Uğurcan iki tane şeyimiz var.
Adamlar pusmuş.
Oğlum hiçbir şey olmuyor ya. Yenildik. Git seni öldürsene, git seni öldürsene.
Ben öldürmüyorum.
Ölmez misin? 2 saat bak, 2 saniye sonra bak ölecek bak. İyi. Bak bak bak. Öldü.
Bak eltileri topladı kazanırız ya. Bunlar bot bot.
Gelin beni öldürün. Hadi gel. Öldür beni.
Bak adamlar son eltisi ben bıraktım.
Yok oğlum öldür öldür öldür. Hah, aldılar bile. Ne boş konuşuyorsun. Ya karışma ya. Oğlum video bit. Uğurcan adam bak, adam akıllı şey yap. Çıldırtma. Öldürme.
Hadi be güzelim ya.
Çok güzel. Çok güzel arkadaş. Öldürmedi. 12. Öldür beni. Uğurcan. Öldürme.
La laf dinle, laf dinle kardeşim, laf dinle ya. 3, 2, 1 bitti hadi. Evet arkadaşlar maç bitti. Tamam. Hazır tüküreyim. Şimdi arkadaşlar diğeri ise demiş ki çık. Dostluk maçından çık. Sen beni davet ediyorsun, sadece şey yapayım. Birçok karakterde arkadaşlar X işareti varmış. Mesela Darly'e bakalım. Aa, direkt göbeğinde besbelli. Besbelli bir şekilde bir X var.
Shelly'de yok ama.
Av tüfeğine bak bence.
Yok.
Dur bakacağım ya. Hepsine tek tek bakalım. Nani'nin şeyinde bak. Pipte pipte. Pip. Aa, yanındakinde.
Aynen.
Sprout'a bakayım bir. Sprout'ta yok bence.
Ninja'da da var. Aynen bak Ninja'da da buldum. Kulaklarında var.
Nita'da da var arkadaşlar. Sprout'ta yok. Dynamite'da zaten direkt gömleğinde var. Gömleğin üstünde. Jackie'de bakayım.
Colt'ta da yok ya.
Jackie'de yok.
Colt'ta da yok.
Jackie'de de yok. Ama bu çok fazla şeyde var. X işareti.
Burada da var bak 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 bak. Ne yapmışlar?
Aynen.
Koluna.
Bak o silahında da var.
Oha bak.
Yani çok karakterde var arkadaşlar. Bak. Bir tane daha var. Gel. Bir daha maç yapacağız gel. Böyle kolay değil.
Hı?
Bibi'nin sen bir çık. Seni davet edeceğim.
Brock'ta da baba nereye koymuşlar ya?
Çık bir lan oğlum, bir çık. Ha. Heh. Gel bakayım.
Bak Brock'ta da şeyin mermisinin işaretinde var.
Tamam, onu geçtik. Yani bu birçok karakterde X işareti var. Bu X'in bir gizemi var. Çek hazırı. Çekme hazırı.
Çek hazır değil.
Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın. Bak Bibi'nin supasına bakın.
Ne yaptı?
Rengi açılıyor bak. Şimdi dolsun. Bak, dolsun sayı vuruş bak. Bibi'nin şeyi rengi açılıyor. Böyleymiş arkadaşlar. Bildiğin adamın rengi açılıyor.
Uy, 3 kişi ben öldüremedim.
O yüzden ben burayı keseyim.
Ha?
Hiç adamları böyle bekletmek istemiyorum. Abi gördüğünüz gibi renkli açı bak. Vurdum. Hop, kapandı. Bak. Açıldı.
Sen şey yap, ben bunları buraya getirmeyeceğim.
Açıldı kapandı. Açıldı kapandı. Evet arkadaşlar geldik. Şu anda
Aa, Dimanika'da varmış.
Uğurcan'ın daha demin noob bir oynayışı vardı. Şimdi arkadaşlar diğeri var.
Şey.
Mr. P'nin kaşları. Mr. P'nin kaşları. Yerim senin o kaşlarını. Bulun.
Ama burada bence olması lazım ha.
Arkasına varmış. Aa bak arkasına var. Bunun arkasında Mr.
Burada zaten var.
P'nin kaşları var.
Burada zaten var.
Bak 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 aynısı lan.
Ama burada yok. Aa Leon'da.
Lan bu ne alaka? Bul lan bul. Bul bul. Bak Mr. P'nin kaşları.
Leon'da var mı ya? Aa Leon'da da çarpı işareti var.
Evet arkadaşlar Uğurcan hala çarpıda.
Hı.
Uğurcan çarpıyı çok seviyor arkadaşlar. 2 çarpı 2 diyorsun adama 5 diyor. Çarpı işte. Çarpının gücü. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Evet arkadaşlar biraz daha bilimsel son.
Bunda da yok valla.
Dükkana girin arkadaşlar. Bakın dükkana. Aa ne oldu lan? Ne yaptım ben şimdi?
Oyun attı. <laughs>
Oyun niye attı lan şimdi beni? Evet arkadaşlar bir bug daha bulduk. Çok güzel. Bir bug daha bulduk. Diyor ki arkadaşlar dükkana girdiğinizde şu güç puanları var. Bak 35 güç puanı veriyor. Bunun iki katı olarak istiyor. Mesela 100 tane güç puanı veriyorsa 200 altın istiyor.
Hakikaten ha.
Böyle bak 24, 48, 37, 74.
Ama yok.
Hepsinde öyle. Abi bu güzelmiş.
Acaba neden?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gizemli.
Böyle Uğurcan'la güzel videolar gelebilir. Yani Uğurcan noob'u birazcık noob açıkçası kendisi.
Bir dakika, sende olmayan karakter bende vardı. Ona ne diyeceğim peki?
Ya konuşturma beni ya. Konuşturma. Senin ne var mı? Sprout var mı? Tara var mı?
Ama ben 3 haftalık başlamış bir oyuncuyum.
Gale var mı? Hiç başlamışım diyor hocam. Arkadaşlar. Yalanını seveyim senin. Hadi kapat. Boş konuşma. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bitti.